Devriye arabası. Selam Henry. Selam Tom. Henry'nin boyasını düzeltiyorsun. Böylece bugünkü büyük yarışta muhteşem görünecek, öyle mi? Ne oldu Tom? Boyaların mı kayıp? Korkunç bir şey bu. Evet, araba devriyesini çağırmalısın. Belki onlar yarış başlamadan boyalarını bulabilirler. Matt, Frank, birileri Tom'un boyalarını çalmış. Harika. Tom ve Henry araba devriyesinin bu işe el attığını duyunca çok sevinecek. Hey, Hector nerede? Bir kavgayı mı ayırmaya gitti? Sanırım boya hırsızını o olmadan yakalamanız gerekecek. Matt lastik izlerine mi bakıyor? Hiç iz yok gibi duruyor. Birkaç boya damlası buldun, öyle mi? Hadi boya damlalarını takip edelim. Şu küçük lastik izlerini takip etmelisiniz. Ah olamaz. Görünüşe göre lastik izleri Matt ve Frank'i buluşturdu. Hırsıza değil. Bekleyin. Bu ses Hector'a benziyor. Ayırmaya gittiği kavga yakınlarda bir yerde olmalı.
Bunlar bebek Jeremy ve bebek Ben. Neden kavga ediyor olabilirler ki? Hector haklı. Bu gerçek bir kavga değil. Boya savaşı. Sanırım boya hırsızlarını yakaladınız. Siz çocukları temizleme zamanı. Üzülmeyin çocuklar. Hoşunuza gidecek. Hazır mısınız? Gördünüz mü? Su savaşı da çok eğlencelidir. Üstelik çok daha temiz. Şu boyaları Tom'a geri götürme zamanı. Böylece yarış başlamadan önce Henry'nin çiziklerini kapatabilir. Bebek arabalar üzgünler. Çünkü artık oynayacakları bir oyunları yok. Harika fikir Matt. Henry'nin yarışı yakında başlayacak. Matt diyor ki, Tom'un boyalarını teslim ettikten sonra araba devriyesine katılabilirsiniz. Harika fikir araba devriyesi. Tom boyalarını geri alır, Henry yarıştaki yerini alır, bebekler de mutlu olur. Devriye arabası. Merhaba Jerry. Yarıştan önce biraz kestirdin öyle mi? Haklısın ama artık gitme zamanı değil mi? Sorun ne Jerry? Yok artık Jerry. Birisi tekerleklerini çalmış. Selam Charlotte. Güzel, uyanıksın. Görünüşe göre Jerry'nin çok büyük bir sorunu var.
Tamam millet, herkes sakin olsun. Charlotte, sen polis karakoluna gidip Matt, Frank ve Hector'ı uyarıyorsun. Jerry, biz devriye arabasıyla birlikte geri dönene kadar burada bekle. Matt, Frank, Hector. Acil durum var. Jerry'nin lastikleri çalınmış. Hareket bile edemiyor. Ve gün sonunda Jerry'nin yarışı var. Hemen tekerleklerini bulmalıyız. Lütfen yardım edin. Hadi gidelim arkadaşlar. Jerry. Diğerleri de yolda. Endişelenme. Devriye arabası sana yardım edecek. Millet, Hector diyor ki siz tekerlekleri ararken o da Jerry'yi Tom'un garajına götürsün. Böylece siz bulur bulmaz Tom yerlerine takabilir. Harika. Herkes hazır mı? Öyleyse başla Hector. Endişelenme Jerry, Matt ve Frank bu işte en iyisidir. Lastiklerini en kısa sürede bulacaklar. O nedir Matt? Nedir Frank? Bir dakika. Sanırım bu arabanın bir sürü tekerleği var. Hırsız şu çalılıkta mı saklanıyor Matt? Ne yapacaksınız? Oo, anladım. Görünüşe göre bu çalılık çok susamış, öyle değil mi? Neden onu biraz sulamıyoruz Frank?
Dur orada Tyler. Kaçacak hiçbir yer yok. Matt ve Frank seni enseledi. Bize tekerlekleri geri ver Tyler. Jerry'nin onlara ihtiyacı var. İşte Hector. Tekerlekleri Jerry'e geri götürmek için tam zamanında geldi. Haklısın Matt. Hector ve Frank tekerlekleri Jerry'e götürürken sen de Tyler'ı polis karakoluna götürebilirsin. Hoşça kalın arkadaşlar. Ve sen Hector, tekerlekleri alıp Jerry'e geri götürebilirsin. İşte tekerleklerin Jerry. Üzerime düşen tek şey yarışta sana bol şans dilemek. Yardımın için teşekkürler Tom. Çok teşekkürler Frank ve Hector. Ve lütfen bizim adımıza Matt'e teşekkür edin. Hoşça kalın arkadaşlar. Devriye arabası. Frank ve Matt sokakları devriye gezerken araba kenti güvenilir ellerde. Bu ikili varken kimse sorun çıkarmaya cesaret edemez. Matt şüpheli bir şey görmüş gibi duruyor. Hey, bu bir suçlu değil. Bu bizim çekici Tom. Ama sokağın bu tarafında ne yapıyor olabilir ki? Oh hayır. Birileri Tom'un garajından yepyeni tekerlerini çalmış. Endişelenme Tom, o hırsızları bulup tekerlerini sana geri getireceğiz. Hey, o da nesi? Aradığımız tekerler olabilir gibi gözüküyor. Ama maalesef değilmiş. Sadece koca bir kutu yığını.
Hmm, Frank ne buldu acaba? Teker izleri hızlıca araç kullanan birisi tarafından yapılmış olmalı. Mesela bir hırsız gibi. İşte orada. Bu kamyonetin bagajı tıka basa yepyeni tekerlerle dolu gibi duruyor. Hırsız bu olmalı. Takip başladı. Çabuk, arayı açıyor. Frank ne yapıyor öyle? Hırsız dümdüz devam etti. O zaman Matt neden mutlu görünüyor? Bu Frank, hırsızın buradan geleceğini tahmin etmiş olmalı. Evet, çok doğru Jim. Yakalandın evlat ve şimdi gidebileceğin tek yerse polis karakolu. Vay be, ne takipti ama çocuklar. Ve kamyonetin o yolu kullanarak kaçıp gidebileceğini tahmin edip yolu kapatmanız çok zekiceydi. Tom çok mutlu olacak. Tom'dan bahsetmişken işte o da geldi. Merak etme Tom, hiçbir yere kaçamaz artık. Şimdi Matt ve Frank tekerlerini sana geri verdiğine göre araba kentinde herkesin yollarda güvenle gittiğinden emin olabilirsin. Aferin size çocuklar.
Çekici Tom. Mutlu Noeller Frank. Tom seni özel birisine mi dönüştürecek? Kime? Noel Baba mı? Wow! Selam Tom. Frank'i Noel Baba'ya dönüştürdüğünü görmek için sabırsızlanıyorum. İşte geldi. Hadi içeri gel. Önce ne yapıyoruz Tom? Frank'in merdivenini mi çıkarmalıyız? Tamam. Sırada ne var? Kızağın kenarlarını yapmak için tahta plakaları mı keseceğiz? Harika fikir. Mükemmel. Diğer kenar için de bir tane yapalım mı? Şişenin içindeki ne? Plakaları yapıştırmak için tutkal mı? Ah, anladım. Muhteşem. Diğer kenara da yapalım mı? Şimdi ne var? Kırmızı sprey boya. Harika fikir.
Vay canına Frank, tıpkı gerçek kırmızı bir kızak gibi görünüyorsun. Başka bir yeri boyamamız gerekiyor mu? Altın rengi. İnanılmaz. Frank'in Noel Baba gibi görünmesi için başka ne gerek? Pamuktan yapılmış sakal mı? Gülme Frank. Sabit dur yoksa pamuk yapışmaz. İşte oldu Frank. Her şey tamam. Başka bir şey var mı Tom? Noel Baba şapkası mı? Ve elbette kızaklar. Muhteşem. Vay be, tıpkı Noel Baba gibi görünüyorsun. Ho ho ho! Herkese mutlu Noeller. Hoşça kal Tom. Seneye görüşürüz. Çekici Tom. Selam Rocky. Burası yer kontrol. Uzaya gitmeye hazır mısın? Tamam Rocky. Kalkışa hazırlan. Üç, iki, bir, havalan. Sorun ne Rocky? Havalanamıyor musun? Ah hayır. Endişelenme Rocky. Yardım için Çekici Tom'u çağıracağım.
Tom, hey Tom! Roket Rocky'nin yardımına ihtiyacı var. Nerede mi? Havaalanında. Bekle. Rocky'yi garaja geri getirmeye yetecek kadar zamanımız yok. Onu havaalanında tamir etmelisin. Neden yanına bir takım çantası almıyorsun? Takım çantan nerede? Harika. Hadi havaalanına gidelim ve Rocky'ye yardım edelim. Acele et Tom. İşte orada. Üzülme artık Rocky. Tom problemi çözecek. Sorun ne sence Tom? Ah hayır, hiç iyi görünmüyor. Bir fikrin var mı Tom? Rocky'nin jet motorlarında sorun olduğunu mu düşünüyorsun? İçine göz atalım mı? O nedir Tom? Rocky'nin motorunu eski yakıt mı tıkamış? Ah zavallı. Ne yapacağız? Garaja gidip yedek motorumu alacaksın. Harika fikir Tom. Hadi gidelim. İşte geldik. Hadi şu eski motoru değiştirelim. Harika işti. Yeni motoru deneyelim mi? Bakalım çalışacak mı? Muhteşem. Rocky'ye yardım edebileceğimiz başka bir şey var mı? Yakıt deposu mu? Oo, haklısın Tom. Görünen o ki Rocky'nin çok yakıtı kalmamış.
Harika fikir. Hadi gidip Tanker Tyson'a rica edelim ve Rocky'ye biraz yakıt getirelim. Tyson, hey Tyson!
O.
Çekici Tom'un yardımına ihtiyacı var.
Aha.
Rocky'nin pek yakıtı kalmamış ve uzaya çıkmak üzere.
O.
Hemen gelebilir misin?
O.
İşte Tyson geldi millet.
Aha.
Şimdi Rocky'nin yakıt kapağını bulalım. İşte burada. Ağzına kadar doldun Rocky. Şimdi nasıl hissediyorsun Rocky? Harika. Yardımın için teşekkürler Tyson.
Aha.
Sonra görüşürüz. Rocky artık uzaya gitmeye hazır mı? Harika. Rocky, yer kontrol konuşuyor. Kalkışa hazırlan. üç, iki, bir, havalan. Aferin Tom. Sonra görüşürüz. Hoşça kal Rocky. Uzayda iyi eğlenceler.